Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle şahane annemin, yani kayınvalidemin bize sürekli yaptığı o güzel e, helva tarifini sizlerle paylaşacağım. Aslında annem yapacaktı ama onun işi olduğu için e, ben bugün yapacağım. İnşallah annemin yaptığı gibi olur arkadaşlar. Evet, sizleri daha fazla bekletmeden ilk önce helvamızın şerbetini yapmakla başlayalım. Şöyle tenceremi ocağıma aldım. Hemen altını yakalım. Arkadaşlar şöyle kullandığım bardak ölçüm iki yüz milim. Şöyle iki su bardağı sütümüzü tenceremize ekliyoruz. Ardından yine aynı bardağımızla bir su bardağı soğuk suyumu ekledim ve iki su bardağı da şöyle gördüğünüz gibi hep aynı bardak kullandım. iki su bardağı şekerimizi ekledik. Şöyle bir karıştıracağım. Şöyle kaynamaya geldiği zaman hemen ocağımızın altını kapatıyoruz. Yani öyle fokur fokur şerbetimizi kaynatmayacağız. Sadece alttan alttan hemen kaynamaya gelince zaten o arada şekerimiz erir. Ocağın altını kapatacağız. Şöyle kenara alacağız. Biz de o arada helvamızı yapacağız. Gerçekten annem sürekli yapıyor arkadaşlar. Çok da lezzetli oluyor. Ben de bugün annemin bu şahane helvasını sizlerle paylaşmak istedim. Evet, şöyle bir karıştırdım. Şimdi tenceremizi diğer göze alacağım. Hemen helva tenceremizi getirdim arkadaşlar. Hem şerbet gözümün önünde olur. Hemen e, alttan alttan kaynamaya başlayınca ocağımızın altını kapatacağız ve e, şerbetimizi böyle soğumaya bırakacağız. Yani tam soğumasına da gerek yok. O ara unumuzu kavurana kadar e, soğuması, ılınması yeterli. Şöyle helva tenceremi ocağıma aldım. Hemen şöyle bir su bardağı şöyle sıvı yağımızı tencereme ilave ediyorum. Üzerine şöyle buzluğumda çıkardığım yüz gram tereyağımı da ekledim. Evet, şöyle tereyağımız erisin. Gerçekten arkadaşlar hani belki yağ sizin gözünüze çok gelebilir. Ee, sürekli yaptığımız bir tarif, yani annem sürekli yapıyor. Gerçekten yağ olsun çok güzel denk geliyor. Hani yağ şerbeti falan olsun. Yani gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Yani ilk defa denediğim bir tarif değil. Annemin sürekli yaptığı bir tarif. Evet, şöyle tereyağımız eridi. Yine kullandığım bardak ölçümüz aynı, iki yüz milim, iki su bardağı. Şöyle unumuzu ekliyoruz. Ocağımızın altını kısalım. Ve üzerine bir su bardağı irmiğimizi de ekledik. Gerçekten e, çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Her zaman annem yapıp e, bana getirirdi. Bu sefer de e, ben yapıp götüreceğim. Böyle babamla onlar da çok seviyor. Akşam en azından çayın yanında şöyle güzel güzel helva helvayı yemiş olurlar. Hem bu arada ben de bir sorarım anneme gerçekten onun yaptığına uymuş mu? Evet, şimdi artık şöyle sabırla kısık ateşte güzelce unumuzu karıştırdığımız irmiğimizi kavuracağız. Şöyle güzel bir renk alana kadar kısık ateşte kavurmaya devam edelim. Şerbetimizi de şöyle bir kontrol edelim.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar videomu durdurdum. Şöyle güzelce kısık ateşte helvamı kavurdum. Şöyle gördüğünüz gibi çok az daha rengi koyulaştıktan sonra hemen şerbetiyle buluşturuyoruz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yine kanalımda birbirinden güzel üç tane helva tarifim var. Dilerseniz onlara da göz atabilirsiniz. Evet, şöyle çok az daha rengi koyulaştıktan sonra ocağımızın altını ilk başta kapatacağım. Şerbetini ekledikten sonra açacağız arkadaşlar. Çünkü eğer ki ocağın altı açık olduğu zaman bu sefer şerbet Allah korusun helvamız kavruldukça yani elimize yüzümüze sıçrayabilir. O yüzden mutlaka şerbetini dökerken ocağınızın altını kapatın. Evet, şöyle yeteri kadar helvamızı kavurduk. İstediğim kıvama geldi. Şimdi hemen ocağımızın altını kapatıyoruz arkadaşlar. Kenarda bekleyen şerbetimizi ilave ediyoruz. Evet, şerbetimi ekledim. Daha halen ocağımın altını açmadım ve şimdi artık ocağımızı açalım. Tamamen tekrar kısıyorum. Ve şöyle güzelce helvamız şerbetini çekene kadar kavurmaya devam ediyoruz. Bakın hemen direkt e, şerbetin tamamını ekledim. Çünkü dediğim gibi annem sürekli yaptığı için e, tam denk geliyor arkadaşlar. Yani gönül rahatlığıyla sizler de yapın. E, ben de mesela görmeseydim bir kararsız kalırdım. Acaba hepsini eklesem mi, yarısını mı bir eklesem diye, ama tamamını ekledim. Çünkü dediğim gibi annemin sürekli yaptığı bir helva tarifi. Evet, şimdi kaşığımızı alacağım içinde ve şu spatulamızla kavurmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi helvamızın kıvamı aynen bir lokum kıvamında, gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. İftardan sonra sizler de böyle çayınızın yanına bu lezzetli helvayı yapabilirsiniz.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi güzelce şerbetimle buluşturduktan sonra bir dört beş dakika kısık ateşte helvamızı tekrar şerbetiyle birlikte şöyle kavurduk. Güzelce çekti arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok da güzel, hem yağ olsun hem şerbeti olsun denk geldi. Şöyle görüyorsunuz. Evet, artık ocağımızın altını kapatacağım. Bakın yağ öyle çok parlamıyor. Yani çok e, orantılı oldu arkadaşlar yağımız. Evet, yine açıklamalar kısmına da kullandığım ölçüleri, malzemeleri yazarım. Yapmak isterseniz bakıp rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet, şöyle güzel bir sunum tabağı hazırladıktan sonra artık videomu sonlandıracağım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar videomu durdurduktan sonra iki tane güzel sunum tabağı hazırladım. Biri bize, diğeri de annemlere akşama çay yanına hazırladım. Evet, bugün de sizlere annemin sürekli bize yapmış olduğu helva tarifini paylaştım. İnşallah sizler de denediğinizde severek, beğenerek yersiniz. Gerçekten çok lezzetli bir helva arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla da deneyebilirsiniz. Evet, bugün de sizlerle yapmış olduğum bir tarifimin daha sonuna geldim. Buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni atmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Yeni bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.